Çok da kötü değil gibi esasında. Esasında. Evet, bu iyi. Yamuk muyuz? Yamuk değiliz. İyiyiz. Evet arkadaşlar, herkese yeniden merhaba. Bugün aslında büyük ihtimalle böyle en çok merak ettiğiniz, en çok beklenen videoyu çekiyor olacağım. Bu videoyu aslında bayağıdır çekmek istiyorum ve bu konu hakkında çok doluyum. <laughs> Baştan söyleyeyim. O yüzden uzun bir video olursa kusura bakmayın. Ama çok da uzatmayı düşünmüyorum açıkçası. Çünkü söylenecek zaten çok kısa ve öz şeyler var. Bunlardan bahsedeceğim. Şu yüzden çekemedim. Böyle bu video benim için o kadar önemli bir topik ki hani bir şey atlamayı gerçekten hiç istemiyorum. Ve hani lafı nasıl toparlayacağım, böyle çok iyi olması gerekiyor gibi düşündüm. O yüzden bir türlü hani başlamaya cesaret edemedim. Ve aslında bugün de hani bu videoyu çekmek için plan yapmamıştım. Uyandım, kahvaltımı yaptım ve kamerayı aldım elime direkt. Hani dedim bugün o gün. Bugün o gün. Yalnız şu benim çok sinirimi bozdu, bir saniye. Şimdi başlıktan da anlayacağınız üzere üstüne konuşmak istediğim konu kilom. Yani sizin en çok merak ettiğiniz, böyle bana en çok yazdığınız, en çok sorduğunuz şey kilom, boyum, kaç kilo olduğum, kaç kilo aldığım, kaç kilo verdiğim. Şimdi evet, başlıyoruz. Hazır mısınız? <sighs> Çok doluyum. Şimdi bir kere dünyada şöyle bir şey var. Ben gerçekten bunu çok gözlemledim. Özellikle ülkemizde. Yani dünyayı gezmediğim için ülkemizden örnek vereceğim. Ülkemizde hep bak, hep şöyle bir şey var. Mesela atıyorum iki kişi, iki dost, iki arkadaş ya da akraba olabilir. Birbirini aylardır görmemiş diyelim ki. Tamam, ilk defa buluşuyorlar. Bu insanlar genelde en başta hep şöyle şeyler yaşanıyor işte. Aa merhaba, işte merhaba, nasılsın, iyiyim. İşte o işte ne kadar kilo almışsın ya. Veya abi sen kilo vermişsin ya. Şimdi bir kere daha iyi bak, kaç aydır görüşmemişsiniz. Daha bir merhabalaştınız. Bir hani bir konuşun, nasıl gidiyor her şey. İşte neler yaptın, ne yaptın bu görüşmeye. Direkt ilk yorum, bir insan ilk yorum direkt o ne kadar kilo almışsın ya olur mu ya? Ya da o ne kadar kilo almışsın. Sana ne abi? O insanın kilosundan, kilo almış olmasından, kilo vermiş olmasından sana ne? Bir. O insanın ne yaşadığını bilmiyorsun. İltifat edeyim derken göz çıkarıyor olabilirsin. İki. Mesela kendimden örnek vereceğim. İşte benim bu hastalığımı bilen, bilmeyen kişiler ya da beni böyle aşırı zayıf halimle çok çirkin bulan, kilo almış olmamın güzel bir şey olduğunu düşünen insanların bana sürekli yaptığı şu yorum. İşte o kilo almışsın, ne güzel olmuşsun. O işte kilo almışsın, çok yakışmış, bilmem ne.
Şimdi arkadaşlar bir kere yeme bozukluğu olan bir insanın görünüşü hakkında ya da kilosu hakkında iyi kötü yorum yapmayın. Sadece yeme bozukluğu olan insan da değil aslında. Direkt hiçbir insanla ilgili bu yorumu yapmayın. Çünkü sizin en ufak bir kelimeniz bile o insanda gerçekten hani çok büyük bir etki yaratabilir. Bunu çok farklı bir boyuta taşıyabilir. Benim kilo alıp çok güzel olmuş olmam sizi ilgilendirmiyor. Kimseyi ilgilendirmiyor. Bunu duyma ihtiyacı duymuyorum. Kaldı ki benim kilo almaktaki amacım zaten bu yeme bozukluğu boyunca. Benim kilo almaktaki amacım güzelleşmek değil, sağlıklı olmak. Zaten amaç kilo almak da değil. Kilo almak sadece bunun bir aracı. Amaç sağlığıma geri kavuşmak. Ve aslında hani yeme bozukluğu olan bir insana ya da zayıflamayı kafasına çok takmış bir insana, aa işte zayıflamışsın, çok çirkin olmuşsun, işte ama bu güzel bile değil, işte bu çok çirkin bilmem ne demeniz bir şey ifade etmiyor. Çünkü o insan amacı zaten güzel olmak değil. O insan amacı zaten zayıf olmak. Yani sen bu kişiye aa işte ama bak bu çok çirkin, bu çok kötü, bu çok sağlıksız deyince ona iyi bir şey demiş olmuyorsunuz. Çünkü onun amacı zaten sağlıklı ya da güzel olmak değil. Onun amaç zayıf olmak. Hani sizin ne deseniz yani salla. Sadece hani onun kafasında kilo ve görüntüyle ilgili insanların bu kadar önem verdiğini bir kez daha hatırlatmış oluyorsunuz. O yüzden bunu yapmayın. Gerçekten. Yeme bozukluğu olur olmaz. Ya size ne ya bir kere? Yani kimseye ne ya? Millet, insanların kilosundan size ne? Ki çok şişman bir insana örneğin gidip aa ne kadar şişmansın ya dememeniz gerektiği gibi çok zayıf bir insanı gördüğünüzde aa sen ne kadar zayıfsın ya da dememeniz gerekiyor. Yani ya gerçekten ben inanamıyorum buna. Ya bazı şeyler gerçekten hani bulaşmayın ya. Bulaşmayın. Çünkü o insanın ne yaşadığını siz bilmiyorsunuz. Dediğim gibi yani diyeceğiniz en ufak bir şey bile kötü etkileyebilir. Siz kilo aldığını söylerken hani iyi bir şey dediğinizi sansanız bile o şey karşıdaki kişi için iyi bir şey olmayabilir. Ve onun psikolojisini çok kötü yönde etkileyebilir. Aynı şekilde kilo vermişsin demek de aynı şekilde. Belki kilosundan muzdarip bir insan kilo almayı çok istiyor ama alamıyor. Kilo vermişsin demez. Yani bu konu gerçekten çok fazla kişiye özel bir şey ve kimseyi ilgilendirmiyor. Gerçekten kimseyi ilgilendirmiyor. Ya bu şununla aynı şey. Mesela ilk defa biriyle tanıştınız ya da atıyorum ayrı ayrı görmediğiniz biri. Gidiyorsun abi.
Lan kaç maaş kazanıyorsun diye sorar mısın? Sormazsın. Yani bir kere sana ne çünkü. Hani gidip bana o sen kaç maaş kazanıyorsun ya? İşte sen kaç maaş alıyorsun bilmem ne diye sormazsınız değil mi? Hani genellikle bu soru böyle hani sorulmaması gereken, çok da şey olmayan bir soru olur. Şimdi açıkçası kilomu soran insanları asla suçlamıyorum. Bunu böyle algılamayın sakın. Çünkü zamanında bunu ben de çok yapıyordum. Yani yeme bozukluğu zamanımda işte kilo vermeye çalıştığım ya da kiloya bu kadar taktığım zamanlar sürekli mesela şey yapıyordum. İşte internetten ünlü böyle modellerin, işte ünlülerin, işte YouTuber'ların, bilmem kimlerin işte boyu, kilosu araştırıp duruyordum. Bunu neden yapıyordum? Kendime bir baz almak için yapıyordum. İşte atıyorum, o işte bilmem kaç boyunda şu kilo, ben de o zaman bilmem kaç boyundaysam şu kilo olursam onunla aynı görünürüm. Bilmem. Arkadaşlar bu bir tamamen bullshit. Yani böyle bir şey yok. Bu tamamen bir algı bozukluğu. Bir kere atıyorum ben X kilosundayımdır. Y boyundayımdır. X kilosunda olup Y boyunda olan başka bir insan benimle aynı gözükmez. Anlatabildim mi? Yani bunun kemik yapısı var, beden şekli var, kas kütlesi var, yağ kütlesi var. Bunun o kadar farklı şeyleri var ki. O yüzden bir insanın kilosunu ve boyunu kendinize göre baz alamazsınız. Şimdi buraya bir fotoğraf koyacağım. Bu kişilerin hepsi aynı kiloda. Tıpatıp aynı kiloda. Ama hani çok farklı görünüyorlar. Neden? Çünkü beden yapısı, yaş, kemik yapısı, bilmem ne. Yani her şey o kadar fark ediyor ki. Yani atıyorum siz bana bakıp aa işte bu güzelmiş, bunun kilosu iyiymiş, kaç kilo bu? İşte x kilo, o zaman ben de x kilo olayım dediğinizde hani x kilo olduğunuzda benim gibi görünmeyebilirsiniz. Benden daha zayıf görünebilirsiniz. Benden daha kilolu gözükebilirsiniz. Ne bileyim benden daha kaslı gözükebilirsiniz. Hani o yüzden bu kesinlikle başka bir kişi tarafından baz alınabilecek bir şey değil. Sizin kilonuz size özeldir. Bir kilo standartı yoktur bu arada. Hani ne bileyim şey vardı ya bir ara işte atıyorum boyun 1.60'sa işte 50 kilo olmak iyidir, arada 10 fark olsun. Ya böyle bir şey yok arkadaşlar. Ki ben gerçekten şu an kilomu bilmiyorum çünkü evimde tartı yok. Gelin isterseniz birlikte gezelim evimi. <laughs> Tartı yok evimde. O yüzden tartılmıyorum. Zaten bir yere de gidemiyorum, hastaneye, diyetisyene, şuna buna. Bu karantina şudur budur. İstemiyorum da zaten. En son diyetisyene gittiğimde zaten kiloma da bakmıyordum bu arada. Diyetisyenim de göstermiyordu kilomu. O yüzden kilomu bilmiyorum. <laughs> Bu bir. İki, Dediğim gibi yani tartıdaki rakam hiçbir şey ifade etmiyor. Hani siz atıyorum 50 kilo olursunuz. Sonra kas yaparsınız, daha zayıf durursunuz. Ama 53 kilo olursunuz. Ama daha zayıf görünürsünüz. Hani çünkü her şey o kadar fark ediyor ki gerçekten genetik yapı, şu bu. Dolayısıyla insanların kilosunu, modellerin kilosunu kesinlikle kendinize baz almayın. Çünkü hiçbir şekilde aynı olmuyor. Dediğim gibi yani benimle aynı kiloda bir insan belki benden daha zayıf durabilir, benden daha kilolu durabilir, benden daha kaslı durabilir. Hiçbir şekilde bunlar aynı olmuyor. Dolayısıyla hani bunu sorma sebebiniz benim de zamanında araştırma sebebimle aynıysa, hani bu işte kendine baz alma, kendine bir hani model çıkartmasa bunu yapmayın. Yani bu çok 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 yanlış bir şey. Yani dediğim gibi şeyden yola çıkalım yine. Hani iki aynı meslekte çalışan insan nasıl aynı maaşı almıyorsa iki aynı kiloda insan da aynı şekilde gözükmeyebilir. Ve dediğim gibi hani kimsenin kilosu sizi ilgilendirmez, beni ilgilendirmez. Ben kimseye sormam. Kimseye gidip de aa kilo almışsın demem, iltifat olsun diye bile kilo vermişsin demem. Belki hani bu şu an benim mesleğim, yani daha doğrusu mesleğim olacak. Şu an bunun okulunu okuyorum. <laughs> Ve hani okuduğum okul zaten hani diyet ve insanın vücut yapısıyla ilgili. Ama açıkçası mezun olduğumda ve mesleğe başladığımda da ben daha çok bu konuya yönelmek istiyorum aslında. Hani insanları zayıflatma, diyet yapma değil, insanları kendini olduğu gibi kabul etme ve zaten içimizde var olan bu içgüdüsel yemeği tekrar ortaya çıkarma üzerine çalışmak istiyorum. Dolayısıyla belki de diyeceksiniz bu ne biçim diyetisyen. Ama gerçekten yani ben Türkiye'deki bu alışılmış diyetisyenlik, işte diyetisyen kilo verdirir algısını bozmayı çok istiyorum. İnşallah da yapabilirim. Tabii daha mezun olmama bir 3 sene var. <laughs> Ama neyse. Bunu da burada araya böyle sokuşturmuş oldum. Bu dediklerimi asla hani kişisel veya yanlış anlamayın. Bunları bana sorduğunuz için asla size kızmıyorum ya da hani ne bileyim böyle bir işte soramazsınız bana bunu bilmem ne gibi bir tepki vermiyorum. Çünkü zamanında ben de yaptım bunu çok. Ve neden yaptığımı biliyorum. Sizin de o yüzden neden yapmış olabileceğinizi hani az çok idrak edebiliyorum. Niye bunu sorduğunuzu az çok idrak edebiliyorum. O yüzden dediğim gibi hani ben bunu yaptım ve elim yandı bu sobadan. Yani çünkü yanlış bir şey. Doğru bir algı değil. Tamamen insanın psikolojisini bozan bir konu. O yüzden siz kendinizle ilgilenin. Kendinizi nasıl seviyorsunuz? Kendinizi nasıl beğeniyorsunuz? Tabii ki bunu hani sağlığınızı bozmadan <laughs> yapın. Fizyolojik olarak çok sağlıklı bir insan da olsanız, işte kan değerleriniz çok iyi de olsa, ne bileyim kilonuz çok yerinde de olsa, Hani fizyolojik olarak dediğim gibi hiçbir sıkıntınız olmasa bile yani her şey burada bitiyor ve kafa sağlığı olmadan, mental sağlık olmadan hiçbir şey olmuyor. O yüzden hani sadece böyle aa işte ben kilo aldım, işte kan değerlerim düzeldi, işte artık ben bittim, sağlıklı bir insan. Yani şu an mesela dışarıdan bakan bir insan bana da sağlıklı diyebilir. Ama dediğim gibi kafada bitiyor her şey. Ve dışarıdan gördüğünüzde sağlıklı gibi gördüğünüz bir insana böyle psikolojisini kötü etkileyebilecek en ufak bir şey bile demeyin. Yani gerçekten iletişimi sağlıklı kurmamız gerekiyor. Ve işte bu dışgörünüş, kilo, ne bileyim, sadece kilo da değil, burnu atıyorum, bilmem nesi, dişlerimin ayrık olması falan filan. Yani bazı şeyleri gerçekten içinize atın abi, ne kadar merak ediyorsanız edin. Ya o insan hayatını bile değiştirebilecek bir şey çünkü bu. Yani bırak merakın içinde kalsın ya. O insan hayatından daha değerli değildir bu çünkü. Veya o insanın sağlığından daha değerli değildir, emin olun. Neyse, yani dediğim gibi bu sizi ilgilendiren bir konu değil. O yüzden bırakın. İnsanların kilosu hakkında yorum yapmayın. Kilo almışsın, kilo vermişsin. Hani sizin için mesela iltifat gibi gözüken şeyleri dediğim gibi söylemek zorunda değilsiniz başka bir insanla ilgili olarak. Bu kadar. Diyeceklerim bu kadar şimdilik. Dediğim gibi aklıma tekrar gelirse bu videonun ikincisi gelir. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Umarım dediklerimi yanlış anlamamışsınızdır ya da kişisel anlamamışsınızdır. Çünkü bu konu hakkında biraz dolu olduğum için belki birazcık sert olduğunu düşünmüyorum aslında ama fazla açık <laughs> konuşmuş olabilirim. Dediğim gibi yani eminim bundan sonra da hani bu videodan sonra da bana kilomu soranlar olacak. Ama artık hani ben buna alıştım. Yani ağzı olan konuşuyor arkadaşlar. Yani bu yeme bozukluğu yaşayan insanlara da hani bunu söyleyeyim. Yani ağzı olan konuşuyor. Herkesi dinlemeyin. Gerçekten. Yani bana 29 kilo olduğum zamanlarda bile şey diyen insanlar oldu. İşte aa kilo alıp da ne yapacaksın? İşte zaten büyüyünce alırsın. <laughs> Efendim? Kilo alıp da mı ne yapacaksın? Öleyim istersen. Hani dediğim gibi ağzı olan konuştuğu için böyle herkesin dediğini kafanıza takmayın. Yani yer etmesin. Buradan girsin buradan çıksın, anlatabildim mi? O yüzden dediğim gibi yani çok da aslında engellenebilecek bir şey değil. Bundan kaçamayız ama bununla yaşamaya alışmamız lazım. Bununla baş edebilmeyi öğrenmemiz lazım. Ama bu da bir toplumsal bir uyarı olsun. Hani belki bunun farkında olmadan yapan insanlar vardır. Farkında olmadan yapan insanlara da hani minik bir uyarı olsun istedim.
Dolayısıyla durum bu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve mutlaka bu videoya yorum gelmesini çok istiyorum. Hani bu konu hakkında ne düşündüğünüzü, belki ben yanlış düşünüyorumdur, sizin düşünceleriniz neler, sizin en çok rahatsız olduğunuz şeyler neler. Dediğim gibi hani bu videoya yorum yapabilirseniz bu konu hakkında, çünkü ben ileride de çok fazla çalışmak istiyorum. Hani bana da yardımcı olmuş olursunuz, destek olmuş olursunuz. Ki aslında gerçekten bu videoda, pardon bu kanalda yani benim size olduğum kadar siz de bana destek oluyorsunuz farkında olmasanız bile. Ve kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Aynı şekilde Instagram'ımı takip ederseniz, şuraya koyayım ismimi. <laughs> Instagram'ımı da takip ederseniz çok sevinirim. Yani oradan çünkü genelde hani hikayelerden paylaşıyorum böyle sizin üzerinde durmak istediğiniz konular neler, işte ne bileyim merak ettiğiniz şeyler neler. Hani Instagram'da takip ederseniz bu gibi videoların içinde yer alma şansı yakalarsınız. Sizin istediğiniz konularda da konuşabiliriz. Çünkü bazen çok uzun uzun cevap veremiyorum. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.